Septumdan kastımız tabii biz burada burundan bahsediyoruz. Burnu iki ayrı bölüme ayıran duvara biz septum diyoruz. Septum ön tarafta kıkırdak, arka tarafta da kemikten oluşur. Septumun deviyasyonu demek, septumun bir tarafa doğru eğri olması demek. Yani burnumuzun içerisinde dümdüz durmuyor da bir tarafa doğru eğri. Septum deviyasyonu, septumun eğriliği eğer bir probleme neden oluyorsa o zaman tedavi etmek gerekir. Problemden kastımız nedir? Burunda tıkanıklık, nefes alma zorluğu, ağzı açık uyuma ve horlamalar. Veya bu deviyasyon çok barizdir, çok kötüdür ve sinüslerin boşalımını zorlaştırıyorsa, yani tekrarlayan sinüslere neden oluyorsa o zaman yine tedavi etmek gerekebilir. Biz bu işleme septoplasti veya deviyasyon ameliyatı diyoruz. Septum deviyasyonu ve eğrilik nefes almayı engelliyorsa o zaman biz ameliyatla bu eğriliği düzeltiyoruz. Eğriliği düzelttikten sonra da kişinin hayat kalitesini bozan nefes alma problemlerini çözüyoruz.